Herkese yeni bir E T S videosundan, yeni bir etkinlikten devam ediyoruz. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Erdal amca sen de hoş geldin. Uzun zaman sonra Erdal.
Hoş bulduk.
Erdal'la video çekmeye başladık abi. Dedik bir video çekelim. Artık bir videomuz olsun istedik. Yani artık olmalı Erdal yani.
Yani bilmiyorum ki. Ben...
Yani uzun zamandır oynayamıyorduk. Dedik artık bir E T S'ye girip bir video çekelim dedim. Etkinlikte karşılaştık. Etkinlikte yapalım istedim. En azından e, bir etkinlik videosu olsun istedim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz abi. Scania var. Erdal'da da D A F var. Böyle eski kasa D A F almış. Ben de eski kasa e, Scania bakacaktım ama Scania eski kasa yok maalesef. E, en yüksekleri zaten iki bin sekizden falan başlıyor herhalde. Yeni kasalara falan gidiyor. R'ler, S'ler falan var. Onlara gidiyor. Neyse Erdal, e, yola çıkalım.
Buyur.
Yola çıkalım bence. <laughs> Yoksa elimizde kalır bu iş.
İnşallah.
Dostlar şöyle göstereyim. Full kalabalık. Yine beş yüz kişilik. beş yüz kişi nereden çıktı? üç yüz kişilik grup var. Ben şöyle yine şeyi kapatayım da. Ee, ses olayını falan kapatayım da. Öyle arabaların içinden falan geçebiliyoruz. Yine aynı yerde etkinlik yapıyoruz. Ee, yine köldeyim. Gönül isterdi ki ileriden falan dönelim. Ee, arkadan gelelim ama maalesef yapamıyoruz. Onların içine girebiliyordun. Nerede giremiyor mu?
Benim de bekliyorlar yolda.
He. E, girmeseydi.
E gire.
Neyse gir hadi. Onlar da işin açıkçaları.
Ya
Sen devam et.
bir şey demiyorum bunlara ya.
Onlara bir şey deme, boş versen. Orada da salonun biri, hatta dangalağın biri o sağ tarafta duruyor. Fark ettin değil mi? Hayır, duracak hiç mi bir yer yok da.
Ettim.
Tam başta köşede durdun. Burada da trafik ışıkları her zaman olduğu gibi çok çok önemli.
Dolu çok dolu ya.
Trafik ışıklarına uyacağız abi.
Uyalım.
Çılgınlar kornaya basa basa gidiyor. Ee, önümüzde dediğim gibi kalabalık.
Geçişlerde falan bayağı bir ses yapıyor.
Ee, ne yapıyor, ne diyor?
Vallahi Erdal ee, inan bayağı bir sıkıntılı yok.
Yapar.
Bildiğin üzere evlendik.
Hayırlı olsun.
Sağ canım. Işıklar var herhalde.
Evet.
Arada hafiften sana dokturursam bil ki fren tutmuyordur.
Hı. Hiç sıkıntı yok. Hiç tutmuyor sana freni.
Ee, öyle ne yapacağım? Ee, seni bugün öne aldık ki ön tarafın kalabalığını falan yoğunluğunu anlayalım. Bayağı bir kalabalık, arkası falan yoğun. Bakalım neler yapacağız, nasıl olacak.
Ha.
Bu abiler falan hiç bitmiyor zaten.
Ne?
Yani bilmiyorum. Rota biter mi? Ne diyor?
Allah banlanmadan biter inşallah. Maşallah freni de çok sağlam.
Buradan düz daha. Yok durdum da son anda şey yaptı ya. Bayağı bir dediğim gibi karışık ortalık. Ne olacak bilmiyoruz. Sağ, solumdaki de kasıyor ama
Bas bas. Hasan çok. Bir de köprü altına gitti. Sal da ya.
buradan sola geç, sola. Sola geç ki şey yapsın. Keşke önüme geçseydin ya.
Geç.
Kimse yoksa heh.
Arkandayım. Biraz da ben vurayım.
Tövbe estağfurullah.
Gördün mü adam köprü altında?
Ha. Buradan şimdi sağdan sola ayrılıyor ya yol. İleride yol öyle olacak.
Evet.
O yüzden sıkıntı yarattırıyor.
Adama dikkat et.
Benim sağımdaki adamın herhalde arabası şey Erdal.
Korktu mu?
Kodluya benziyor.
Bu araba beş.
Buradan yol zaten sola dediğim gibi teke düşüyor. Biz bu yolu tek şeritle kesinlikle gidememiştik. Ee, <laughs> şu an şu an gidiyoruz.
Adam.
Bayağı bir iyi. Vallahi.
Tam bastı gidiyor ya.
Şu an bastım ama sen şey yap istiyorsan. Ee, yaklaşmaya çalış.
Ha çalışıyorum zaten.
Gaza bas, gaza biraz.
beş yüz beygir bu araba.
Vay. Mavinin arkasında mısın şeyin? E, önünde bir arabam var.
Evet.
Hmm, tamam, ona ben bir yol veririm ya. Geçen bölüm buraya kadar gelmiştik. Buradan sonrasına gidememiştik dostlar. Bura bayağı bir sıkıntıydı. Şu an en azından e, boşluk var. Ama ilerler yine biraz daha trafik var gibi gözüküyor ve trafik başlangıçları başladı.
Şom ağzı ya. Oha.
Geçen videoda şeydi zaten.
Vay.
İstiyorsan sen benim önüme geç.
Nasıl geçeyim oğlum?
Sinyalini ver geç, ben önüm, önüme boşluk bıraktım.
Tövbe estağfurullah.
Geç.
Beni banlandıracağım adam adam geliyor karşıdan.
Yo, bir tane var. Aa, gelen adama şey yaparız ya, yol veririz. Sen şey yapsana. İyiydi. Gelen giden yok.
Oğlum ban yerik ban.
Şu an burada gelen giden yok. Ama önündeki arabanın da iki tane dorsesi var. Geç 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 geç. Geç abi. Sen gir önüme.
Buraya nasıl sığacağım? Allah aşkına.
Sen geniş genişten yola doğru ver arkayı. Arkasını önünü ver, oradan girersin. Böyle bir giriş yaptık. Abiye de teşekkür ederiz. Bir hata vesaire söylemedi. Yol bayağı bir kalabalık. Kalaba. Bugün ee, geçebileceğiz mi? Nasıl olacak? İnanın bilmiyorum. Scania'nın mor rengi de güzelmiş ha Erdal. Biz de bugün şöyle turuncu yaptık.
Ha güzel.
Böyle bir renkle tatlandırdık. Sende bu tepe lambalarından var mı benim üzerimdeki? Görebiliyor musun sen benim de, bendekini?
Görebiliyorum.
Var mı? Her, herhalde hediye şey e, hediyeden verdi herhalde bunu.
Bakarsan olur. Tövbe üç ay oldu geleli la.
Yo, bu bayağı oldu da. Ee, bu ya hediyeden geldi ya da ben ee, şey aldıydım.
Yok yok.
Boya.
Herkes de var o.
O zaman bu şeylerle beraber geldi. Güncellemeyle falan.
T M P getirdi.
Aynen aynen. Güzel olmuş ama. Çakalları daha iyi bunun. Baksana.
Yani idare eder.
Diğerlerinden iyi ya. Ben beğeniyorum şahsen.
Ha, ne yapmayı düşünüyorsun Kasım'da?
Vallahi Kasım ayında beklediğimiz beklentiyi alırız inşallah. Abi de basmış gidiyor.
Bak. Ban. Reç ban.
<laughs> Van orada bekliyor. Kapıyı çaldı dayının. O abiye ne yaptılar bir bakalım. O dayım böyle gidiyor.
Erdal bir trafik var var ya. Yok böyle bir şey.
Vay arkadaş.
Bizim tırlar burada abi. Bu kadar bir
Hay adam girecek.
bu kadar bir trafik olamaz.
Bak.
Neyse videomuz çok uzun olmamış.
Oh.
O yüzden fazla bir sıkıntımız yok. İnşallah dediğim gibi o mekana gidebiliriz. Mekanı bugün sizlere gösteririm. Şöyle şuradan giriş veriyor abi. Ama inşallah dediğim gibi gideriz. Eğer oraya kadar tek şeritliyse bu yol bitmez, emin olun. Bitmez abi. Bu arada tırsan aldım. Şöyle e, tırsana yükledik bu sefer. Şöyle kabaklarımızı. Cadılar Bayramı'na özel olduğu için kabaklar meşhur. Diğeri de e, bir tane daha yük var herhalde. O <laughs> şey, neydi onun adı? Haçlı maçlı işaretler falan vardı. Tabutlar mabutlar var. Ee, bir de Erdal'ın üzerindeki Dorse. Arkamdaki de bizi alıp götürecek herhalde. Hiç sorry mori de demiyor Erdal.
Demez abi bunlar.
Ara ara dışarıya bakıyorum ki dışarı ne alemde, bayağı bir karışık dışarısı. Mesafeyi de koruyorum.
Heh, çalarak git oğlum, aferin ha.
Selam veriyor.
Bunlara korna verelim ben.
<laughs> Allah'tan ben şey yapmadım Erdal. Ee, bazı bazı akıllılar şey yapıyor ya.
Ney?
Ee, dorseye şey dorse diyorum, tava, tavana demir krom takıyorlar. Onun üstüne de komple korna.
He ya.
Allah'ım ya Rabbi, o, o aklı, fikri, zihniyeti nereden alıp buluyor, nereden takıyor ben anlamıyorum ama var yani, öyle de gerçekten var.
Lan eyvah, o adam kaza yapacak.
Solumuzda solumdaki Mercedes lan. Bu solumdaki de ne yapıyor orada?
Ne?
Karışık karışık şeyler var.
Tarlaya bak.
Vallahi tarlalar, yeni tarlalar bayağı bir güzel olacak Erdal. Bu farming videolarını çekeceğiz de sen yoksun ya.
Farming videosu çekmiyorsun.
Sen yoksun diye protesto ediyorum olayları.
Benim internet. Ah ah.
Vallahi ne yapak?
Yapacak bir şey yok.
Tırı da yere yatırdım.
Ben de diyorum bu soğuk nereden geliyor? Camlardan geliyormuş ya. Camları kapattım tırın.
Güllük güneşlik havada ne soğuğu ya. İstanbul soğuk mu?
Ya. İstanbul soğuk ya. Bayağı bir soğuk hem de. Ama bir yandan da öğlende de sıcak oluyor. Ben anlamıyorum arkadaş. Öğlende de tişört havası oluyor. Az önce geçen mavi Scania da çok güzelmiş ha. Bazı renkler gerçekten çok güzel ya Erdo.
Aynen, özellikle Çinli kardeşlerimiz yaptı.
Oo, onlara şimdi bir şey diyemiyoruz.
Lan benim görmediğim bilmediğim renkler varmış ya.
<laughs> Rengin adını bilemiyorsun değil mi? Bu ne rengiydi?
He.
Ha bak önüne gireceksin.
Yok, Venedik kırmızısı.
Abiye bir ban çakın. O kırmızılıya yol ver ya. Kırmızılıya geçsin. Güzel.
Niye çıktı ya yerinden?
O öbürüne yol vermemek için çıktı da. Ona sen yol ver.
Ha. Nasıl yol vereyim? <laughs> Kaldı adam orada.
Geçer şimdi, döner o. Abi de aslında doğru olanı yaptı. Geçmeyin dedi ama maalesef geçittirdiler işte.
Geri git la biraz. Hele bunlar ne?
Gel, gel geri biraz. Tamam, öbürü yol verdi. Ama öbür adam da geçsem mi geçmesem mi deyip duruyor arkadaş. Geliyorum hemen dostlar. Evet dostlar. <clears throat> Kısa bir telefon konuşması yaptık. Kısa dedik ama bayağı bir uzun sürdü. Şu kodu da yazıp havayı da bir aydınlatalım abi. Şu abileri de bir kapatayım da. Buradan bu sağ tarafa girememiştik. Allah'tan inşallah bir şeyler olmazsa gireceğiz abi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yukarıya doğru çıkış var. Sonunda sağdan gireceğiz ama karşıdan gelen de var. Bizim girişimiz de var. Nasıl olacak bilmiyorum ama inşallah bir şekilde yapıp gireceğiz. Sinyali verdim ben sağ tarafa da. <laughs>
Gaz ver gaz. Bak ya bak.
Abi bir, o, bir ondan bir ondan veriyorlar herhalde.
Benim kayıtta da falan da bir problem yoktur diye düşündüm ama yok, bir sıkıntı yok şu an. İki de ben çalayım değil mi korna?
Ay yürü daha yürü, girdin yola git daha.
Hayır, o niye hala bekliyor? O büyük ihtimal ö öbürünü şey yapacak ya.
Aha. Da yapamadı.
İkisi, ikisi beraber herhalde.
Ama ay
Hadi gir hadi hadi, bir şey olmaz hadi. Allah Allah.
beyinsiz dolu ya.
Kıyamet gibi biliyorsun ki. Dayı ben gireyim ya. Eyvallah, teşekkür ederim. Biraz Erdal seni aldım ama ben gireyim dedim ya dayı abi diyor. Hala niye zorluyor?
Gel gel salma onu.
Ben illa diyecek ki.
Al dolu ya.
Beni diyor sal diyor.
Bas bas.
Hadi. Hayır bir de videodayım. Videoda olmasam anlayacağım da. Hala girmeye çalışıyor. Hala girmeye çalışıyor. Bak. Görüyorsunuz değil mi dostlar? Şöyle de açayım abi. Heh. Gir şimdi.
Alma onu gel.
Allah Allah. Nereye girmeye çalışıyor? Nasıl yapmaya çalışıyor? Ben anlamıyorum ki. Oo yok. Görmüş olduğunuz böyle arkadaşlarımızda çok var. TruckersMP'de hareketli olacaksın abi. Mecbur. Sağına soluna bakacaksın. Yol vereceksin abi. Mecbur yol vereceksin. Vermezsen sıkıntı. Yol zaten dar. Zaten sıkıntılı. Yani boşuna dertlenmenin, kederlenmenin de bir anlamı yok. Öyle değil mi Erdal?
Ya yola girmişsin hala dibine giriyor mal da.
Ya işte hayır.
Gerizekalılar ya.
Girdiğimiz yola tekrar yol vermeye niye çalışıyorsun ki? Ben girmişim, yolu yaralamışım. Sen hala yolun ortasında girmeye çalışıyorsun. İkili yol olsa anlayacağım. Diyeyim ki hadi geç diyeyim. Adamlar yol verme kavgasına giriyor ya. Buralara hiç gelememiştik. Ee, buraya inşallah yükümüzü teslim edeceğim. Ee, bu ikinci yüküm. Bu, bu yükü inşallah teslim edeceğiz abi. Yeşil abi çıkmış mı, ne yapmış?
Yo, geliyor. Oralara falan hiç görememiştik ya. Yine hava gündüz yapalım da.
Ay yürüsene be adam.
İlerler nasıl?
Pardon adam.
İlerler biraz rampa herhalde.
Çok iyi.
Ama yol tek şerit de olsa ilerleyen zamanlarda açılacak herhalde.
Allah'ım şu kornayı çalınca düzelecek.
Şu hacı abiler geçerim ederim planlaması mı yapıyor, ne yapıyor? Videodan sonra burayı da geri getiririz ama işte yemek falan yiyeceğim dostlar. Oradan <laughs> sonra belki buranın geliş videosunu yapabilirim. Bu sefer de köl değil de farklı diğer tarafa gidebiliriz. Şöyle kölden sonra şurada var bildiğiniz üzere. Buradan da gelebiliyoruz.
Bir tek şerit yol, bu yol niye gitmiyor şu an yani?
Varacağımız noktaya da kırk dakikalık bir rota var. Yani tek şeritli yol ve niye gitmiyor doğru diyorsun Erdal.
Onu merak ediyorum yani.
Büyük ihtimal büyük, bazı arabalar çıkamıyor ya. Onu bekliyor. O onu bekliyor derken o onu derken kalıyorlar işte.
Gitmiyor ki adam. Önü bomboş yolun. Baksana sıfırla.
Şöyle bir bakarsam.
Hayda.
Yine Çince, <laughs> Japon arkadaşlarımız oralarda.
Tövbe estağfurullah. Tren kalmış ya sadece. Açıldı şimdi biraz.
Tren gitmiyor değil mi? Ben sıfırla fazla gidemedim de. Fazla da e, yükün üstüne basmaya gerek yok abi.
Nasıl yol ya?
Zaten önümüz gitmiyor ki. Tek şeritli yol. Gaza fazla basmanın da bir anlamı yok.
Ne bileyim mallar nasıl bir pozisyonda anlamadım ki.
<laughs> Değil mi? Hangi şekilden şekle giriyorlardı? Senin için şöyle bir bakayım. Önümüzdeki şu abi biraz ilerlerse yol açık. Oradan sonra yol burada kapalı ve tren falan var. Bayağı bir karışık. İlerleri devam ediyor. Şu önümüzde bir araba var. O çıkarsa işi kurtarırız Erdal.
Bu arada ışıklıymış ha.
Kim?
Benim şeylere baksana, balgabaklarına. <laughs> Herhalde oraya led taktırmış dayı. Prizi de bana mı verdi, ne yaptı? Tırın arkasına taktı ya. Bu kez dediğim gibi rotaya çıkacağız. İnşallah. Bir umudumuz rotaya çıkmak. Şimdi kırmızı araba gitmiyor Erdal. Senin öbür Çinli'den sonra. <laughs> Artık selektör yapınca şey yapmıyor değil mi? İçine girmiyor.
Yok. Yok yok.
Onu şükür kaldırdılar ya. Öbüründe neydi? Öbüründe selektör atıyorduk. Arabanın içi dışı gözükmeyi bırak. Yolu da şey yapıyordu. Gösteriyordu. Buralarda hafiften bir kasmalar var. Burada
Gir. Gir.
diyor ki ben
Ebene kadar yolun var.
girsin. Girsin elleme. Acı, acı onlara Erdal. Buradan mecburu sola döneceğiz zaten. Ben de diyecektim o kırmızılı kim lan diyecektim. <laughs> Sen misin?
Anca mı gördün?
Ben şeydim. Anca görmeyi bırak şey ya. Ee, neydi onun adı? Senin tır öndeki de kırmızı ya. Aynı olunca dedim.
La bir
Aman abi, aman abi. Cadılar Bayramı'nın yoluna burası. Buradan bir fotoğraf alsaydık iyiydi ya.
durup da
Ulan F on iki çektirmiyor ya.
hay Allah. Aa, mal kaza yaptı mal.
Yanlık desene.
Hele senin sürdüğün tırın Hasbinallah. <laughs> Oğlum söyleyeceğim de videodasın ya.
Kaldır.
Sövme sövme. On, onlar daha çocuk. Onları e, tır eğitimine, sürüş testine yolluyorum.
Lan gaza.
He mi? Onları sürüş testine yolluyorum ben, boş ver. Bir eğitim alıp gelirler inşallah. Böylece güzel bir tır sürme olayları da olur. Şöyle bir fotoğraf çekebilir miyim yukarıdan seni?
Lan oğlum.
Arkamdaki de mavili hala duruyor lan. Neyse önden çekeriz onu.
Hedefe varana beş bin lira mı veriyorlar?
Ne olana?
Hedefe varana beş bin lira mı veriyorlar?
Vallahi öpücük de verebilirler.
Lan bunu.
Hedefe yaklaştık zaten dostlar. Çok az bir yerimiz kaldı. Yine abiler sağ olsun mekanı korluyorlar. Aslında önümüz açık. O kırmızılı araba var ya Erdal. Admin gibi bir şey miymiş? Ne artık? Gitmiyor la.
Allah.
Sıfır kamerasıyla bakıyor herhalde. Benim görmüş olduğum o. Çünkü sıfır kamerasıyla bakmasa yol açık. İleriler açık.
Neye geldin Allah aşkına buraya? Neye?
Ya bir video bir video aşkı yapak dedim.
Ha demiyorum ya.
Ha.
Öndeki mala diyorum. Takla takla gidiyor, kaza yapıyor.
<laughs> Durduğu yerde kaza mı yapıyor?
Takılıyor, kaza yapıyor durmadan.
Dayın o zaman bir selam söyle de dayına. O bir, o çay may çorba morba içsin gelsin ya.
Ay Allah.
Anlamıştır sanki.
Lan oğlum.
Değil mi?
Çıldıracağım ya.
Az kaldı, az kaldı.
Ha, sinirlerim süremiyorum şu an tırı.
Sinirlendim mi? Bal kabaklarının olduğu yere de geldik dostlar. Görmüş olduğunuz gibi yükü bırakacağımızın e, TruckersMP'nin verdiği rota burası.
Kornaya sen mi basıyorsun?
Hay Allah'ım ya. Yok. Hay bu konuya basanın.
O çılgın.
Ya bu konuyu icat edenin. Neyse geldik.
Vallahi aslında çoğu yerde kornayı susturma olayı vardı ya. Dorseyi bırakma da bir fotoğraf çekek ya.
Önüme.
Seni takip ediyorum ben, arkandayım. Ee, evet dostlar, sonunda görmüş olduğunuz gibi mekana geldik.
Nereye gideceğim?
Çarpma yok herhalde. İçine girebiliyor. Aynen, içine girebiliyormuş.
Akşam.
Görmüş olduğunuz gibi TruckersMP'nin yapmış olduğu yüklerden birisini de yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım sizler de yaparsınız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Buraya da geldik. Hatta şöyle sıfır kamerasıyla da göstereyim. Bayağı bir kalabalık ortam var şu an. Buradan da çıkış var, giriş var. Yani inanın <laughs> geliyorsanız gündüz gelin abi. Erdal amca eline koluna sağlık.
Gelmeyin abi, gelmeyin. Sağ ol.
<laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle dostlar. Bay bay.